Gençler selam, ben Emre Hocanız, kanalıma hoş geldiniz. Bilgi Sarmal etkileşimli türev kampında ne yapıyoruz arkadaşlar? Bugün dördüncü bölümün ikinci dersi parçalı fonksiyonun türevi ile mutlak değer fonksiyonunun türevini işleyeceğiz. Peki burada nelere dikkat edeceğiz? Neyler bizim için çok önemli olacak? Onların hepsini ben en ince ayrıntısına kadar size göstereceğim. Birincisi, parçalı fonksiyonun türevi baş belasıdır. Öncelik kritik noktadır. Bak altlarını çiziyorum. Kritik noktada türev incelenirken önceliğin şu olacak. Süreklilik. Önceliğin süreklilik olacak. Ben ne yapacağım? Sürekliliğine bakacağım. Sürekli ise türevi inceleyeceğim. Anlaştık mı? Sürekli ise bundan tiki aldığın an türevi inceleyeceksin. Peki olabilir de olmayabilir de. İki ihtimal var. Ama bu fonksiyon sürekli değilse zaten diyeceksin ki direkt türevi yoktur. Anlaştık mı? Tekrar söylüyorum. Parçalı fonksiyonlarda türev incelenirken önce sürekliliğe bakacaksın. Sürekli ise hemen bir sonraki adıma geçeceksin. Türevli olabilir de olmayabilir de. Anlaştık mı? Ama sürekliliği inceledin. Sürekli değilse direkt türevde yoktur. Anlaştık mı burada? Önemli mi? Çok önemli. Şimdi kritik olmayan noktalarda türev bulunurken sağa sola bakmana gerek yok. Direkt nokta atışı yapacaksın. Mesela örnek veriyorum. Fx fonksiyonu şöyle bir fonksiyon olsun. iki x yazdın. X kare artı bir yazdın. X büyük bir, x küçük eşit bir. Sen burada bir noktasındaki türevi incelerken hemen gidip türev almayacaksın. Önce sürekliliğe bakacaksın. Bu sağlanıyorsa sonra türeve bakacaksın. Türevi de incelerken sağ türevle sol türeve bakacaksın. Çünkü kritik nokta. Şimdi geldin, diyelim ki f türev dörde bakacağım. Burada arkadaşım zaten dört dediğin yer burası. Bu fonksiyon burada sürekli olduğu için sürekliliğini incelemiyorsun. Direkt şuna bakacaksın. F türev dört değerini bulacağım. Sağına bakmayacağım mı? Hayır. Soluna bakmayacağım mı? Hayır. Çünkü kritik nokta değil. Sadece kritik noktalarda önce süreklilik incelenir. Sonra sağ türev sol türev bakılır ve sonuca ulaşılır. Şimdi gel bunu sorularda gör.
iki apsisi noktasındaki türevinin var olup olmadığını inceleyiniz. Öncelik kimde? Tabii ki süreklilikte. Önce buna bakacağım. O zaman f'in hemen sağ limiti, f'in sol limiti ve buradaki görüntü birbirine eşit mi? Onu inceliyordum. Geldim. Tabii ki şurası ikinin sağ tarafı. Tabii ki burası ikinin sol tarafı. Hemen ikinin sağını yazdığın zaman ikinin karesi dört. Eksi bir oldu burası. ikinin solu üç çarpı iki altı artı bir oldu. Burası üç çıktı. Burası yedi çıktı. Bunlar birbirine eşit değil. O zaman x eşittir iki apsisi noktada sürekli değil. O zaman ne diyeceksin? Süreklilik yoksa tabii ki x eşittir iki de türevde yoktur. Mevzu bu. Yani senin tabirinle hocam basamakları çizdin. Burada limit, süreklilik, türev tabelasını koydun. Şuraya uyarı levhasını yerleştirdin. Burada çalışma var. Süreklilik yoksa o zaman üst tarafta yoktur diyeceksin. Mantık bu. Şimdi geldim bir sonraki soruya. F türev üç kaçtır diyor. Sen ne yapacaksın? Önce şuna bakacaksın. üç noktası kritik nokta olduğu için acaba sağ limit sol limite eşit mi ve görüntü değerleri birbirine eşit mi? Buna bakacağız. Baktık. üç yazalım. Sağ tarafı neresi tabii ki? Şurası. Sol tarafı neresi? Tabii ki burası. Sağına yazdığın zaman beş kere üç on beş. sekiz çıkart. Bura yedi geldi. Şimdi buraya bakalım. dokuz eksi üç artı birden burası da yedi geldi. Zaten f üç değeri burada sağla çakıştığı için süreklilikte çok detaylı anlatmıştım. Bu da yedi geldi. Şimdi süreklilik var. Anlaştık mı? Bu şart kesinlikle ama kesinlikle bakılacak. O zaman bu varsa bir sonraki yere geçiyorum. Soru şu. Bu sefer bunun sol türevi acaba bunun sağ türevine eşit mi? Şimdi üçün solu burası. Bunun türevini alırken lütfen çok iyi dinleyin beni bak. Çok önemli bir yer anlatacağım size. Çoğu kişi bunu bilmez. Şimdi bunun türevini aldın. Ne geldi? iki x eksi bir geldi. Bunun türevini aldın. beş geldi. Buraya x küçük üç yazdın. Buraya öncelikle bunu yazacaksın. Buraya eşitliği koymayacaksın. Ben şu an henüz üçte türevin olup olmadığını bilmiyorum. Bak tekrar söylüyorum. Çok önemli bir yer anlatıyorum size. Çoğu kişi burada eşitlik var ya. Hocam burada da eşitlik vardır. Çok beklersin, öyle bir dünya yok. Belki burada üç noktasında türev olmayacak. Mecburen onu kaldıracaksın. Şimdi önce seninle birlikte inceliyorum. üçün solunu yazdığın zaman cevap kaç çıktı? beş çıktı.
üçün sağındaki ne çıktı? beş çıktı. Artık bunlar eşit olduğu için o zaman diyeceksin ki üç noktasında türev var ve beş. Artık bunlardan birine eşitlik koymak zorundasın. Ya buraya korsun ya buraya korsun, fark etmiyor. Ya buraya ya buraya. O sorun değil. Anlaştık mı? Önemli olan kısım buydu işte. Lütfen önce direkt bodoslama bunun burasına eşitlik koymayacaksınız. Bunu da lütfen not alın. F türev üç kaç çıktı? beş çıktı. Özetleyelim. bir. Önce sürekliliği inceledim. Sürekli mi? Evet. Sonra türeve geçiş yaptım. Sol türev sağ türeve eşit mi? Evet eşit. O zaman o noktada türev vardır ve cevap beştir. Neye dikkat edecekmişim? Bu eşitliği her zaman direkt koymayacakmışız. Ona da dikkat edeceğiz. İnşallah bir sonraki soru öyle bir şeydir. Bakalım sizinle birlikte. Şimdi burada arkadaşlar ben bu fonksiyonun, tamam mı, üç noktasındaki türevine bakacağım. Eksi iki noktasındaki türevine bakacağım. Bir de f türev sıfıra da gelin sizinle birlikte bakalım. Anlaştık mı? Ona da bir bakalım. Birincisi üç noktası kritik nokta değil. Tamam. Eksi iki noktası kritik nokta değil. Tamam. O yüzden onların sağına soluna sürekliliğine bakmana gerek yok. Direkt üç nereyi sağlıyor? Burayı sağlıyor kardeşim. O zaman buranın türevini aldığın zaman ne geldi? üç başa geldi, üstü bir azaldı. iki başa geldi, üstü bir azaldı. üç burayı sağladığı için yerine yazıyorum. O zaman f türev üç eşittir üç çarpı dokuz, iki çarpı üç, yirmi yedi eksi altıdan yirmi bir geldi. Mantık bu. Şimdi geldim kardeşim senle birlikte f türev eksi ikiye bakıyorum. Eksi iki burada. O zaman buranın türevi iki x artı iki geldi. Anlaştık mı? Evet anlaştık. Eksi ikiyi yazdım. O zaman ne yazacaksın? Tabii ki eksi dört artı ikiden cevap eksi iki geldi. Bu da böyle. Şimdi lütfen bendesin. Çok önemli bir yer anlatıyorum sana. Bak çok ama çok önemli. F türev sıfırı bulacağız seninle birlikte. Önce sıfır kritik nokta olduğu için sürekliliğe bakacağım. Süreklilik. Geldim şöyle yazdım. Bunun sağ limiti, bunun sol limiti ve buradaki görüntü değerleri birbirine eşit olacaktı. Sağdan baktım. Şöyle şu üçü ve eksi ikiyi sileyim arkadaşlar ki kafanız hiç karışmasın. Şurası sıfırın sağı, burası sıfırın solu. Yazdım, sıfır geldi. Buraya da yazdım, yine sıfır geldi. Burası zaten görüntü, eşitlik burada olduğu için o da sıfır geldi. Bu fonksiyon sürekli. Şimdi türeve geçiyorum. Hemen f türev acaba sıfırın sağ, F türev sıfırın soluna eşit mi? Şimdi buranın türevi üç x kare eksi iki x diye. Bu sıfırın sağ kısmı. sıfır yazarsan sıfır gelir. Şimdi sıfırın solundaki yer de burası. Yazdın, bak iki çıktı. sıfır ikiye eşit olmadığı için sıfır noktasında türev yoktur. Şimdi hocam bana bir önceki soruda şurayı çok vurgulayarak anlattın ya. Bunu da burada söyler misin? O iş benim işim. Bak izle. F türev x'i seninle birlikte yazıyorum. Lütfen kulaklarını dört aç. Bunun türevi üç x kare eksi iki x. Bunun türevi iki x artı iki. Sıfır noktasında türev yok. İşte bu eşitlik burada kalkacak. Bak sen buraya eşitlik koyduğun an şunu diyorsun. Sıfır noktasında türev var hocam, eşitlik varsa. Ama ben sana diyorum ki bu fonksiyonun sıfırda türevi yok. O yüzden eşitlik olmayacak. Bunu çoğu kişi dikkat etmeden gelip yazıyor. Mantık ise doğrusu ise bu. O iş bizde. Tekrar söylüyorum. Sıfır noktasında türev olmadığı için türevini aldığın fonksiyonda eşitlik olmayacak. Çoğu kişi buna dikkat etmeden yazıyor. Siz ise doğrusunu öğrendiniz. Mevzu bu. Geldim hemen bir sonraki soruya. Ö S Y M ilk başlarda bunu çok soruyordu ama artık sormuyor. Fonksiyonu x eşittir bir apsisi noktasında türevlenebilir olduğuna göre m artı k kaçtır? Bir noktasında türevli ise mecburen x eşittir birde önce sürekli olacak. Geldin yazdın. Sonra bir noktasındaki türeve bakacağız. Aynen böyle yazacaksın. Emre Hocan sana bunu böyle öğretti. Bir noktasında önce sürekli olacak. Yani bunun birdeki sağ limiti, bunun birdeki sol limiti ve bir görüntüsü birbirine eşit. Birin sağı burası, solu burası. Bura bir sol, bura bir sağ. Geldim bir yazarsam burası m artı iki çıktı. Buraya bir yazarsan k eksi dört çıktı. birdeki görüntü birin sağıyla çakıştığı için orası da m artı iki çıktı. Yani sen şu an kardeşim şu ikisini kullanacaksın. Geldim hemen bir noktasındaki türeve bakacağım. Bunun sağ türevi bunun sol türevine ne olacak? Tabii ki eşit olacak. Buranın türevini aldığım zaman nasıl alacakmışım? Tabii ki şöyle alacağım. iki başa geldi. Üstü bir azaldı. Sabitinki gitti. Kx'in türevi de k. Bir noktasında türev olduğu için işte gözün kapalı bu eşitliği koyacaksın. Şimdi bir yazarsam iki m gelir. bir yazarsam yazacak bir şey yok. Yani k geldi. O zaman hemen şuradaki m artı iki k eksi dördü kullansam k yerine iki m yazacağım. O zaman m artı iki iki m eksi dört m buradan altı çıktı. Güzel insan. M altı ise yerine yazarsan k buradan kaç gelir? on iki. O zaman bunların toplamı da on sekiz gelir. Canlarım, ciğerlerim, güzel insanlarım. Şimdi mevzu bu. Geldik hemen mutlak değer fonksiyonunun türevine. Şimdi arkadaşlar burada bir tanım var, tamam mı? Ben bu tanımı sizin için iki saniyesinde parçalayacağım. Bak iki saniyede. Birincisi şu. Benim bir fx fonksiyonum var, tamam mı? Şöyle mutlak değer içinde x eksi ikinin a kuvveti olsun ve şöyle mutlak değeri kapatayım. Eğer ki buradaki a sayısı bir ise x eşittir ikide türev yok. Bak sadece ikide türev yok. Anlaştık mı? Diğer bütün her yerde var. Sadece ikide türev yok. Bunu böyle bileceksin. Peki a büyük eşit iki ise bu fonksiyon x eşittir ikide türevlidir. Tamam mı? Türevlidir. Ve hatta f türev ikinin cevabı da sıfırdır. Lütfen bunu böyle bileceksin. Ama hocam siz bize şu an ezberletiyorsunuz, mantığını anlatmıyorsunuz diyenlere hemen bizde o iş var yani, bak dinle. Fx eşittir. Şöyle yazsam. Burası mutlak değer x eksi iki desem. Ne yapıyorum? Şu an a'yı bir aldım. Bak a'yı bir aldım. Önce, önce f türev ikinin sağına bakacağım. Sağına bakarken şöyle bakıyordum. ikiden büyük bir değer için bu dışarı nasıl çıkıyor? Tabii ki aynen şöyle çıkıyor. X eksi iki diye. Bunun türevini alırsan ne olur? X'in türevi bir gelir. Buradaki türev değeri bir çıktı. Şimdi bunu siyaha geçirelim ve tekrardan yapalım. Fx eşittir x eksi iki olsun. Şu an seninle birlikte ikinin solunu inceleyeceğim. ikiden küçük değerler için bu ifade dışarıya işaret değiştirerek çıkıyordu. Yani artı x'i eksi x, eksi iki ise artı iki yapıyordu. Şimdi bunun türevini al. Hemen geldin aldın, eksi bir çıktı. Şimdi sağ türev sol türevden ne çıktı? Farklı çıktı. O zaman f'de ikide türev yok diyeceksin. Şimdi Bunu hemen özetliyorum. A sayısı ikiden büyük eşit değerler için o noktada türev var ve türevin cevabı sıfır. Mesela örnek ver hocam. Fx eşittir. Geldin hemen mutlak değer x eksi yedinin beşinci kuvveti yazdın. Buradaki beş ikiden büyük eşit olduğu için f türev yediyi sana sorarsa cevap direkt sıfır. Anlaştık mı? Bunu böyle bileceksin. Peki hocam, peki hocam. Bunların dışında bir noktayı sorarsa önce mutlak değerin dışına çıkaracaksın, sonra da türevini alacaksın. Tamam mıyız? Peki bir istisna daha var. Onu anlatmazsam içim rahat etmez. Mesela geldim şöyle bir fonksiyon yazdım. Bu çok istisnai bir durumdur. Ö S Y M sorarsa zaten çoğu kişinin canını yakar. Mesela x eksi iki sonra mutlak değer x eksi iki yazdın. Şimdi Emre hocam siz bize burada dediniz ki bunun üstü bir ise bu noktada türev yok demiştiniz. Eyvallah, bunu ben dedim ve katılıyorum. Ama bu ifadenin aynısından dışarıda varsa bu aynı şuna benziyor ve f türev ikinin cevabı yine sıfır geliyor. Lütfen ama lütfen bu istisnai bir durum, bilirseniz sizin için iyi olur. Şimdi gelin hemen sorularımıza bakalım. F türev iki, f türev altı. Arkadaşlar bu fonksiyonun içini sıfır yapan değerlerden birisi sıfırdır. Biri de beştir. Ben sadece sıfır ve beşi incelerken sağa ve sola bakarım. Diğer noktalar ikide, altıda bakmana gerek yok. Lütfen çok iyi dinle. Önce buraya ikiyi yaz. iki yazarsan sonucu ne geliyor? dört eksi ondan eksi altı çıktı. Yani negatif. Negatif bir şey dışarıya işaret değiştirerek çıkar. Artı x kareyi eksi x kare yapar. Eksi beş x'i artı beş x yaptı. Şimdi geldim türevini aldım. Aldığımda eksi iki x artı beş çıktı. iki yazarsam f türev iki dediğin şey eksi dört artı beşten bir çıktı. Şimdi dinle. Ben buraya bu sefer altı yazacağım. altı yazarsam otuz altı eksi otuzdan artı altı çıktı. Artı ifade dışarıya aynen çıkar. Bak aynen. Yani artı x kare eksi beş x diye çıktı. Türevini aldın. Alırsan x karenin türevi iki x, eksi beş x'in türevi eksi beş. Geldin altıyı yazdın. altı kere iki on iki. beş çıkarttın. Burası ne geldi? yedi geldi güzel insan. Mantık bu. Şimdi geldik hemen bir sonraki soruya. iki noktasında türev var mı yok mu? Arkadaşım Benim öğrettiğim şeyi bilirsen hemen yapabilirsin burayı. iki tane x eksi iki. iki buranın içini sıfır yaptı. Üstü de bir. bir ise f türev ikinin cevabı direkt yoktur. Bunu böyle bileceksin. Mevzu bu. Geldim hemen buraya. Şimdi yine öğrettiğim bir şey var. Bu ifade bir kez f türev üçü inceleyeceğim ya. X'e x, üçe üç, eksi eksiyi koydum. Burası aslında şu an neye dönüştü? X eksi üçün parantez karesine dönüştü. Peki bunun üstü iki, üç, dört, beş, altı yani birden büyük değerlerse o zaman cevap neydi? F türev üçün cevabı sıfırdı direkt. Bak nerede gösterdim güzel insan? Burada. Hemen üstü ikiden büyükse cevap direkt sıfır. Bunu böyle bileceksin. Mantık bu. Oturup bunları şöyle teker teker yok sağına bakayım, yok soluna bakayım. Onlarla uğraşma. Tamam mı? Geldim. Örnek tabii ki on ikime. F türev bir değeri aşağıdakilerden hangisidir? Önce hocam ne yapacağım? Çarpanlarını ayıracağım. X'e x yazdım. Burası da eksi üçe eksi bir. Şimdi fx fonksiyonu şuna dönüştü güzel insan. Bak mutlak değer içinde x eksi bir çarpı x eksi üçe dönüştü. Mutlak değer çarpmayı ayırır. Yani mutlak değer x eksi bir sonra mutlak değer x eksi üç oldu. Hangi noktadaki türeve bakıyorum? Bir noktasındaki. Bir noktası buranın kritik yeri mi? Evet. Peki bunun üstündeki derece bir mi? Evet. Derece bir ise burada türev yoktu. Olay bu kadar basit. Lütfen anlattığım şekilde bilin, gerisinin hiçbir önemi yok. Geldim on üçüncü ve benim son soruma. Bak şimdi arkadaşım, eksi iki bunun içini sıfır yapıyor mu? Evet yapıyor. Derecesi kaç? üç. Birden büyük mü? Evet. Bu noktadaki türev cevabı direkt sıfırdı. Lütfen bunu böyle bileceksin. Olay bu şekilde. Mantık bu. Şimdi geldim sahnemi çevirdim. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Seviliyorsunuz.